Dizi keyfi Dorleo'yla devam edecek.
Sen iyi bilirsin, bilirsin, bilirsin. Akbank'a gidersin, her işini çözersin. Şimdi bir de havale, çek için gidersin. En iyi bilirsin hep, Akbank'a gidersin.
Hayatınız kolaylaşsın, yüzünüz gülsün diye havale ve tüm bankaların çek tahsilatları sadece bir lira, sadece Akbank'ta.
Hanım ellerden yepyeni bir kurabiye daha. Bol çikolata parçalı.
Tam da benim yaptığım gibi. Aferin evlatçım.
<laughs> Kocaman kurabiyem.
Ah, biraz daha büyüse.
Tamam tamam.
Ha?
İşte hanım eller kurabiyem. Anne eli değmiş gibi çikolata ve sevgi dolu kocaman kurabiye.
Üstelik bütün fındıklısı da var.
Bir kiloluk Calgon'un avantajı da büyük. Bir kiloluk Calgon alınca Vanish Coslamax hediye.
Türkiye'nin dört bir yanını ayda otuz beş liraya kim arayabilir? Sadece Vodafone'lular. Şimdi faturalı cep limitsiz de tüm Vodafone'lularla ve sabit hatlarla ayda sadece otuz beş liraya limitsiz konuşun. Vodafone.
Taksit yapmayan yerlerde bile taksit yapan Taksit Kolay bir kart finans güzelliği. Kart Finans. Güç, güç sizde. Sizde. Sizde.
Fındık fıstık bol, Ülker Golden oh. Ah bize lazım bol bol, fındık fıstık oh. Oh.
Bol fıstık, bol fıstık. Ülker Golden Bol serisi. Yeni mi yeni? Golden çikolatayı bol bol yemeli.
C F yazıp yirmi iki yetmiş üçe mesaj atın, siz de kart finansınızı alın. Bu zamanda en güzeli Kart Finans. Güç, güç sizde. Sizde.
Kipa'da dört köşe günleri devam ediyor. Haftanın dört gününde dört farklı reyonda yüzde yirmi indirim. Üstelik marka sınırlaması olmadan. Yarın tüm paketli peynirlerde yüzde yirmi indirimi kaçırmayın.
MediaMarkt'ta peşin fiyatına altı taksit. Bir kart finans güzelliği daha. Kart Finans. Güç, güç sizde. Sizde. Sizde.
Leke çıkmamış. Tam da sırası.
Gelin leke neden çıkmamış birlikte bulalım. İşte tek başına deterjan lekeyle baş edemedi. Vanish Coslamax'ta böyle bir şey asla başınıza gelmez. Aynı formada kurumuş çay lekesi. Bir suya sadece deterjan, diğerine deterjan ve Vanish Coslamax ekliyoruz. Bakın Vanish Coslamax lekenin üzerinde çalışmaya başladı bile. Tek başına deterjansa lekeyi tamamen çıkaramıyor.
Vanish Koslamax'ı deterjanınızdan ayırmayın, çıkmamış lekeleri görüp pişman olmayın.
C F yazıp yirmi iki yetmiş üçe mesaj atın, siz de kart finansınızı alın. Bu zamanda en güzeli Kart Finans. Güç, güç sizde. Sizde.
Türk kadınlarının bir numaralı tercihi Koleston'dan Koleston Naturals. Farklı saç renklerine özel doğal özlerle altı haftaya kadar canlı renkler ve sağlıklı bir görünüm. Doğadaki kadar canlı renkler için siz de Koleston Naturals'ı deneyin.
Yeni konsantre Ariel Prozim yedi ile mükemmel temizliği otuz derecede hem de ön yıkama yapmadan sağlayabilirsiniz. Böylece her altı kilogram Ariel paketinde elektrik ve su faturalarınızdan on liraya kadar tasarruf elde edebilirsiniz. Mükemmel temizlik ve enerji tasarrufu.
Yeni konsantre Ariel Prozim yedi ile bir adım öne. Eskiden bir buçuk ölçekte sağladığınız temizliği şimdi yeni konsantre Ariel Prozim yedi ile sadece bir ölçekte sağlayın.
Ailede herkesi mutlu edecek bir paket var mı? D-Smart'ta aile paketi var. Aile paketinde çocuklarınızla dünyayı keşfedecek, eğlenceye doyacaksınız. Sevilen film ve dizilerin keyfini çıkaracak, Futbol Smart'la futbolun heyecanını yaşayacaksınız. Aile paketi şimdi üç yüz altmış lira yerine yıllık sadece yüz kırk dokuz lira. Ailece kaçırılmayacak bu çok özel fırsat için sizi D-Smart'ın eğlence dünyasına bekliyoruz.
Büyüyünce bir yıldız olacaksın.
Demişti babam. Bunun için her zaman güzel gülümsemenin çok önemli olduğunu söyler. Ben de gülümsememin değerine yakışanı yapıyorum.
Yeni Ipana üç boyutlu beyazlık lüks, diş lekesinin çoğunu on dört günde çıkartır. Parlatıcı mikrogranüller içeren beyazlatıcı lüks formülü büyüleyici bir beyazlık sağlar.
Gülümsememi seviyorum.
Yeni Ipana üç boyutlu beyazlık lüks. Gülüşünüz göz kamaştırıcı.
Tehlike büyüktü. Faturalar canavarlaşmıştı. Bu canavarı devirmenin tek bir yolu vardı. Arçelik inverter klima. Kurtuluş onda. Bu klima eksi on beş derecede bile ısıtır. Elektrikli ısıtıcılara göre yüzde altmış beşe, doğalgazlı ısınmaya göre yüzde otuz üçe varan tasarruf sağlar. Böylece siz kazanırsınız.
Artık bildiğimiz her şey değişecek. Süper kahramanların sonu geldi. Watchmen altı Mart'ta sinemalarda.
Arçelik inverter klimalara şimdi çok uygun fiyatlarla sahip olabilirsiniz. Üstelik World'a özel artı altı World taksit fırsatıyla.
Insignia projesi. Orada neler oluyor? Otomobil gibi ama çok farklı. Farlarda bir çeşit otomatik hareket sensörü var. Onun için imkansız yok gibi.
Daha ne yapabilir?
İzzet amca, bizde T T Net yok da bir şarkı indirsen.
Aa, arkadaşlar biz sizle tek tek uğraşamayacağız.
Aa, vallahi böyle olmayacak şekerim. Sen en iyisi televizyona çıkıp anlat. Ha tabii.
Arkadaşlar, T T Net'te şimdi yüzde elli indirim var. Bağlatın evinize T T Net, siz de rahat edin, biz de.
Bir kiloluk Calgon'un avantajı da büyük. Bir kiloluk Calgon alınca Vanish Koslamax hediye.
Yeni Nivea Visage Expert Lift. Hyaluronik asit cildi anında toparlar, doğal bioksilip sarkmaya karşı uzun süreli şekillendirme sağlar. Nivea Expert Lift. Sarkma ve kırışık karşıtı bakım.
Dizi Keyfi Dorleo ile devam ediyor.